Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir Brawl Stars TikTok videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar konuşamadım. Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi Larin'den Brawl Stars TikTok videosu izliyoruz. Arkadaşlar buradan iyi seyirler dilerim ve izliyoruz. Biraz işte 13 yüklü buldu bu. 2 yüklü Poco mu? Aa, yani Tom yani ultisini atıyor, yine işlemiyor. Bu bence Shelly mi bu mu? <laughs> Bence bu da benziyor. Sonra bir tane vuruyor. Bütün mermileri bitiyor. Kapıyı kapatıyor. Yani çimene saklanıyordur. Duvara. Sonra kırıyor. Bu yine kırıyor. Geri alıyor. 13 yüklü, 2 yüklü. Yani böyle oluyor. Piper Show. Yok artık. Abi nasıl ya? Oha.
Haberim var.
Oha.
Peki, seni dinliyorum.
Ben ayrılmak istiyorum.
Anladım. Peki kötü haber neydi?
Allah seni seyvetsin, Tanrı'ya şükür Möge abla.
Bu ne ya? Möge abla.
Wingardium Leviosa. Kadın sıvıya dönüştü.
Tabii ki de. Aynen.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen videoyu durdurun. Ve videoya like atmayı ve abone olmayı unuttuysanız umarım atarsınız.
efsanevi çıksın.
Lütfen. Yazıklar olsun diyelim eğer atmışsınız. Lütfen atın. Error mu veriyor?
Dağlara gel, ölümünü deli gibi isteyen pöhlere kan ver hadi. Ve de solmuş suratına toyyon balyoz, ringdeki aslan vapo gibi.
Error vermiyormuş.
Afrin dağları ardına düştük, postal bağlayıp belayla eğlen.
Cowboy.
Elimde M4 belimde hançer, alnından öpüp de ölümle evlen. Haini soysuza Ermeni pişlere kabarda kurşuna dizdireceğiz.
Cowboy var.
Bir de fistan yetmemiş kahpenin bebesine baharda tangayı giydireceğiz. Hepsine haddini bildireceğiz, bu da şehidimin üstüne yemin olsun.
Colt Cowboy. Bu.
Bir gece ansızın operasyonda jönlere mezarını diktireceğiz.
Of.
Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал плохим. Прошу отучи, мама, вылечи, вылечи, от души тоска, излечи, мама,
Bunu anlamadım. Bul yeniyor mu? Ha, tik kafasını gönderiyor. Oo, tam isabet. Leon'la Brock. Burada Brock Show'la Leon Show yapalım. Hayır. Oha lan.
Lan nerede süperi yanlış yere
Oğlum ama şu anda kaybedecek bir yerden bir pusucu çıkacak ya.
Aa, Laz. Y5 Berat Ali.
Bunu da kaybetmeyelim, gözünü seveyim ya.
Avucumun içi gibi biliyorum.
Lan oğlum biliyorum ben daha. Gitme şurayı kontrol etmeden ya.
Daryl pusmuş.
Oğlum gıcık mısınız ya?
<laughs> Bunlar komik ya.
Ya gıcık mısınız?
En çok komiği yiyebilecek. Evet, burada Dynamike Show mu izliyoruz? Yıldız gücünü kullan zıplıyor. Oha, 3 tane mermi birden gelmedi. Oha lan. Bakalım burada kim kazanacak? Bir can. Bir canla. Yok artık. Arkadaşlar durun. Tam göremedim. Kim vs kim? 10 saniye önce var. Vay arkadaş meslek resmi. Bunu izledik. Hayır ya. Abi ya yapamadım. Bu takımda Colt, Penny, Tara, karşı rakipte Leon, Bo, Mortis. Karşı rakip bence yener mi? Bence yener. Tara galiba istiyor elmasları.
Time for trouble.
Of, Colt bunları ateş ediyor. Ama normalde Bo alır mı bilmiyorum ki. Ama Mortis yakından alır yani.
Time for trouble.
Mortis ona vurdu. Hayır. Leonlar galiba kazanacak. Oha.
This is too easy.
Abi yine trenin altında kaldım. Okuldaki herkes Leon'u dövüyor ve Nita ne yapıyor? Bakalım ne yapacak Nita? Oo, bu Bull döver abi. Bull'la El Primo öküz ikisi de. Ben Bull'la El Primo'yu tutuyorum. Çünkü Leon hep beni vallahi görünmezlikten öldürüyor. Onun için artık sevmiyorum yani Leon'u. Çok da sevmiyorum biraz. Ama Leon'a da karışmayın. Oha, Nita Reis'e bak. Normalde bu hepsini alır. Primo'yu bile alır da. Nita'yı alıp Rosa ile Mortis bu onu dövmeye çalışıyor. Arkadan Leon bıçak fırlatıyor. Ve adamları öldürüyor mu? Öldürmüyor galiba. Ha, Nita sonra.
Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Bakalım ne olacak.
Прошу отучи, мама, вылечи, вылечи, на душе.
Burada ne oluyor? Poco yükleri vuruyor. Orada savaş oluyor. Dynamike vs Crow. Burada Crow yenebilir herhalde. Yani yener ya Crow. O Dynamite. Allah. Crow Rosa seni affetmez. Crow gitti galiba. Rosa seni hiç affetmez. Crow gitti. Crow'un pestilini çıkardı. Burada aslında Spike yener uzaktan da. Aa, takım mı oluyorlar? Bro diyor. Roblox. O güzelmiş.
I'm a cool cat.
Bibi ile Bibi vs Mortis, bakalım ne oluyor? Birleşiyorlar. Mortis. Güzel. Mortis. Burada ne oluyor? Shelly ile Piper. Pipe Shelly. Biraz saçma. Ha, Shelly Piper. Evet. Ondan sonra kimle kim birleşiyor? Rico'yla, yani Ricochet'le virüslü. Bu robotlu bir şey olur. Bu güzel bir birleşim. Virüs Rico. Güzel. Bu Brawl Stars'la alakalı değil ki. Darryl ve Pam'i takip ediyor takımlar mı? Aa. Darryl yandı.
Aleykümselam baba.
Oo. Aleykümselam abi, güzel. Bu çok güzeldi. Beğendim abi. Bu ne?
İngilizceyi acilen öğrenmen gerek.
Tavşan. Sen
Demek ki Taksim, Taksim.
ne diyorsun sen de? Brawl'un oluşumu. Brawl Stars'ın oluşumu. Bakalım kaç dakika kalmış? 8'e 5 dakika. Tam çözemedim. Ne oluyor burada? Brawl'un oluşumu. Brown. Ha, El Brown. Ya abi ben Brawl Stars sandım ya. El Brown'un oluşumu.
O iyiymiş. Şarkı da tam uyumlu. Güzel, çok güzel oldu.
Kanalıma gelen herkes benim Ne olur abone olun, buna muhtacım.
Neyse arkadaşlar, videoyu durdurup like atmayı bir.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.
Arkadaşlar videoya like şu bitsin bir. Arkadaşlar videoyu dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.